Hoş geldiniz. Evet, yaklaşık beş dakika var endekste haftayı, günü, savaşı artık yavaş yavaş kapatıyoruz. Son beş dakika ama biraz toparlanmıştı. yüzde birin altına inmişti düşüşler ama son beş dakika son beş dakikada gelen satışlarla tekrardan yüzde bir nokta yetmişin üzerine atmış durumda düşüş. Ee, yine derinleşti. Bakalım, sanırım hafta sonuna e, malda girmek istemeyen yatırımcılardan gelen satışla beraber e, satışta derinleşti. Hatsan'da Reeder'da bir toparlama oldu ama gelen satışlarla beraber onlar da tekrardan aşağıya doğru indi. Şimdi Tarkim'in derinliğine bakalım. Tarkim'de e, birazdan derinlik gelecek. Saat on yedi elli beş. yedi yüz on yedide hem sabah hem öğle hem de on üç elli beşte yedi yüz on yedide dirin, direndi bugün. Bakalım şu anda kaçla kontrol edeceğiz şimdi. Tarkim'de fiyatı hep beraber bakacağız. Ee, tekrardan yedi yüz on yedi mi? Evet. E, yedi yüz on altı doksan yedi yüz on yedi. yedi yüz on yedideki satış miktarı elli iki bin dört yüz altmış yedi lota yükselmiş durumda. yedi yüz on altı doksandaki adetler yüz kırk yedi adet. altı yüz elli altıya kadar otuz bin lot alıcı var. yedi yüz kırk dokuz, yedi yüz elliye kadar ise yüz yirmi altı bin lot satıcı var. Aslında on kademede alışlar daha güçlü e, değil, e, satışlar daha güçlü. yüz yirmi altı bin lot var. Ama hissede e, burada direnmeyi başardı. Bakalım karanlık odadan nasıl çıkacak, onu da hep beraber göreceğiz. Burada e, işlem hacmine bir bakalım. E, Reader, e, Tarkim'deki yüz yirmi altı milyonluk bir işlem hacmi var. Tekrardan bir değişiklik var mı işlem hacminde? yüz yirmi altı milyonluk bir işlem hacmi var. Satan yine Ziraat en yüksek satışta kırk yedi bin lot. Tacirler gelmiş oraya ikinci sıraya yedi bin lot olmuş. Alanda, satan da Vakıf da en çok satan. Alanda Ziraat Bankası iken satan da en çok satan Vakıf Bank'tı. Vakıf Bank'a da bir bakalım. Satan da en çok satan yine Vakıfbank yirmi dokuz bin yedi yüz doksan beş lot, lotla devam ediyor. Meka Beton'a bakalım kapanış yaparken. Meka Beton'da tavanda otuz bir milyon lot o şekilde duruyor. İşlem hacmi bir milyon olmamıştı. sekiz yüz iki bin T L'lik bir işlem hacmi var. Ee, bakalım karanlık odaya bu şekilde giriyoruz. Hep beraber izleyeceğiz. Ee, sonuç nasıl olacak? Bu arada e, endeksteki düşüş de biraz daha hızlandı gördüğünüz gibi.
Evet, saat on sekiz sıfır beş ve ilk veriler geldi. Ee, evet, günü yüzde bir nokta yetmiş yedi kapanışla tamamlıyoruz. Ee, gerçekten bizim için gel, e, kayıp e, fazla oldu. Her ne kadar E-Bebek Reader e, artıyla kapatsa da e, bu arada Tarkim e, yedi yüz on'la kapattı. Hemen ona da bir bakalım. E, yüz yirmi sekiz milyonluk bir işlem hacmi oldu. Tarkim'de derinliğine bir bakalım. Derinlik gelecek şimdi. yedi yüz dokuz nokta dokuzda üç lot, yedi yüz on lirada elli dört lot var. altı yüz altmış altı kadar otuz iki bin lot, yedi yüz kırk beşe kadar yüz kırk iki bin lot var. Tarkim'de kapanış böyle. Tekrar on kademe derinlik gelsin, tekrar bakacağız. Meka Beton'a bakalım. Meka Beton'da tavanda otuz milyon beş yüz on beş bin lot var. otuz on sekize kadar otuz bir milyon üç yüz bin lot yazılmış. Sadece alan tek kurum Info. Lotların tamamını almış. Satan Ziraat Bankası, Garanti, Vakıf. E, gördüğünüz gibi zaten burada bireysel e, tüm herkese eşitti ama yani beş bin lotun satılması gerçekten üzücü. Ziraat, Garanti, Vakıf toplamda on beş bin lot satılmış. Yani bu ise tavanda otuz milyon alıcı beklerken e, sen buradan satıyorsun bireysel yatırımcı kardeşim benim ve onu da sadece bir kurum alabiliyor. Info. Diğerleri hiç alamıyor. O da kolokasyon kullanarak alabiliyor ve sen buradan iştahla satıyorsun. Gerçekten e, bireysel yatırımcıların daha dikkatli, daha bilinçli olması lazım. Hatsan'a bakalım. Hatsan on kademede yedi yüz doksan üç bin lot alıcılı, bir milyon lot da satıcılı. Meksa e, alan tarafta üç yüz bin lot almış. T E P'de doksan üç bin lot. Satan tarafta en çok satan Ziraat Bankası iki yüz kırk bir bin lot. Garantide yüz otuz beş bin lot satmış gördüğünüz gibi. Reader'a bakalım. yirmi yirmi ile kapattı. Karanlık odada bir miktar daha üzerine attı ama yirmi seksen altıya kadar da gitti bugün. Ee, yani alttan toplayıp yirmi seksen altıya gitti ama kağıtta yani öyle bir baskı var ki e, aktiften sürekli emir yağdırılıyor yukarıda. Mesela yirmi yirmi altıdaki otuz dokuz bin sekiz yüz otuz altı lot gibi sürekli aktiften kağıda emir yağdırılıyor. Ee, sürekli elli bin, kırk bin, otuz bin, yirmi bin lotlar havada uçuşuyordu. Yani bir şekilde baskıladılar ve orada tuttular kağıdı. Ee, en çok alan Yapı Kredi bir milyon yüz elli bin lot almış. Zaten aşağıdan eksi altıdan yukarıya doğru çıkartan da bunu Yapı Kredi'ydi. Ee, bir milyon üzerine lot alım yaparak satan da kim satıyor? Denizbank dokuz yüz doksan yedi, o da bir milyon lot sattı. Zaten en büyük satış Deniz, Oyak, Gedik. Ee, zaman zaman da her ne kadar Yapı Kredi belki alışta görünüyor olsa da e, zaman zaman da Yapı Kredi üzerinden de ara ara e, blok lotlar geldi.
Reeder'da durum böyleydi. Tarkim'e bakalım, on kademe gelmiş mi? E, Tarkim'i de kontrol edelim. Evet, Tarkim'de durum böyle. altı yüz elli beşe kadar yirmi dokuz bin lot var. Alış kademeleri biraz boş gördüğünüz gibi sizde. Satış kademeleri de aslında boş. Sadece yedi yüz onda on dört bin üç yüz seksen yedi lot var. yedi yüz on beşte iki bin dört yüz on beş lot var. yedi yüz on beşte iki yüz seksen dokuz lot var. Orada kademeler de çok da dolu değil aslında. Ee, oradakiler de boş. Şu anda son yedi sıfır on sekiz sıfır dokuz işlemleri de geldi. on dört bin dört yüz dokuz lota düştü yedi yüz ondaki e, satışların miktarı. Gördüğünüz gibi satışlar bu şekilde, çok da fazla yüklü bir satış olmadı kapanışta. Ziraat Bankası en çok alan kırk yedi bin lot almış. Tacirler yedi bin. Satan Vakıfbank yirmi dokuz bin dokuz yüz dokuz lot. Triv'de beş bin sekiz yüz on lot satmış Tarkim'de. Adra Gayrimenkul'e bakalım. on kademede iki bin sekiz yüz kırk bir lot alıcılı, bin yüz otuz iki lotta satıcılı Adra Gayrimenkul. Bugün yine sağlam durdu. Bankof almış bir milyon lot en çok. Yatırım finansmanında sekiz yüz elli üç bin lot. Satan Garanti Bankası altı yüz on beş bin lot. Yapı Kredi beş yüz yirmi üç bin lot satmış burada. Gıpta'ya bakalım. Gıpta'da beş yüz doksan iki bin lot alıcılı, altı yüz on iki bin lot da satıcılı. En çok e, alan yatırım finansmanı iki yüz kırk bir bin lot almış. Bankof yüz doksan dört bin lot. Satan kim? Satan Ziraat Bankası iki yüz doksan üç bin lot satmış en çok Gıpta'da. Ofisyem e, artıyla kapatmayı başardı. üç yüz seksen üç bin lot alıcılı, iki yüz altı bin lot da satıcılı. Bankof en çok alan kurum yüz on dört bin lot almış. Info'da altmış dokuz bin lot. Satan Yapı Kredi elli bin lot satmış. E-Bebek e, yetmiş üçte kapattı arkadaşlar. E, gün içi en yüksek yetmiş dört elliyi görmesine rağmen yine de iyi kapattı. yüzde dört, yani böyle bir endekste yüzde dört nokta otuz altılık yükseliş e, çok çok iyi. E, dört yüz on iki bin lot alıcılı, yedi yüz doksan altı bin lot da satıcılı. E, en çok alan kurum T E B yedi yüz otuz dört bin lot, Ünlü dört yüz doksan altı bin lot. Satan da Vakıfbank dört yüz yirmi yedi bin lot, Ziraat'ta iki yüz altmış dört bin lot. Ee, şöyle satış rakamlarına baktığımızda E B B'nin aslında bilançosu iyi gelecekmiş sinyalleri veriyor. Ee, çünkü geçen yılla satış rakamlarını şirket kendisi de açıkladı, karşılaştırmış. Tek bir e, endişem var benim E B B'le alakalı. Bilançonun baskılanmasının e, tek bir sebebi olabilir. Asgari ücret zammı Ve kira kiralardaki mağaza kiralarındaki artış. Belki orası biraz baskılayabilir şirketin e, bilançosunu. Onun dışında satışlar gerçekten adet bazında, mağaza açılış sayısı olsun gerçekten muazzam görünüyor Ebebek'te. Enerji'ye bakalım. Enerji'de yüz seksen dört bin lot alıcılı, altı yüz altmış iki bin lot da satıcılı gördüğünüz gibi. Aracı kurum dağılımında en çok garanti almış iki yüz yedi bin lot. Satanların içerisinde de en çok satan kurum Global Menkul Değerler yüz bir bin lot satmış burada. Taten'e bakalım. Taten iki yüz kırk sekiz bin lot alıcılı, elli üç bin lot da satıcılı. Garanti Bankası yetmiş bin lot almış en çok alan kurum. En çok satan da Info satmış altmış yedi bin lot. Taten satmış. İzenerji'ye bakalım. İzenerji'de şöyle kademeleri bir kontrol edelim. dört yüz otuz üç bin lot alıcılı, dokuz yüz doksan iki bin lot da satıcılı. En çok Philip almış üç yüz sekiz bin lot. Satanda da İş Bankası iki yüz yirmi beş bin lot satmış burada. Baydöner'e baktığımızda Baydöner'de veriler geldi. yetmiş iki bin lot alıcılı, yüz seksen bin lot da satıcılı Baydöner'de. En çok Vakıfbank kırk üç bin lot almış. Şeker on yedi bin lot, Yapı Kredi on beş bin. Satanda ise Halk Bankası altmış bin lot, Denizbank'ta on dört bin lot satmış. Evet.
Borsayı böyle kapattık. İki tane halka arz var. E, Tap Gıda ve Vera gayrimenkul. Onların e, bile S P K onaylı izahnameleri geldikten sonra tekrardan kanala videosunu atacağız. E, önümüzdeki hafta inşallah mutlu oluruz. Hani bu hafta çok mutlu olabildiğimiz bir endeks olmadı. E, hem endeks bazında e, resmen dayak yedik zaten savaş olayından sonra. Bir iki gün toparlama ama sanki e, savaşa diğer ülkelerin de dahil olmasıyla beraber sanki iki gün negatif bir gün pozitif, iki gün negatif bir gün pozitif e, olacakmış gibi görünüyor. E, temennimiz şu, bir an önce ateşkes mi yapılıyor, ne yapılırsa yapılsın bir an önce e, herkes işine baksın. E, olayın içine zaten İngiliz, İngiltere ben de gemi göndereceğim dedikten sonra e, hem altın tırmanışa geçti, e, hem de borsalardaki endeksler düşüşe geçti. Altının onsu bin dokuz yüz on sekiz dolara kadar da yükseldi. yüzde iki nokta altmış altı yükseldi. Ee, uzun süredir de altın buraları e, pek görmüyordu. İlk defa e, bugün buraları test etmiş oldu. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar, iyi hafta sonları.